Sanki kirpiklerim koptu, kanıyor. Sanki üzerime kurtlar üşüştü. Sanki içerimde bir ev yanıyor. Uykularım düşman düşlerden yana. Fahişe rüyalar res çekti bana. Gördüğüm kabusu anlattım sana. Resmin bile beni deli sanıyor. Sensizlik reva mı aşk bana hatta? Çıldırdım mutlakta ve muhakkakta. Sanki tavanda bir ip çırpınmakta. Sanki deliliğim beni sınıyor. Dört duvar üstüme gelir peş peşe. Senden bahsediyor sensiz her köşe. Hırsımdan savurup attığım şişe, kırdığım bardaklar beni kınıyor. Ermiyor feleğe, aklım ermiyor. Bahtıma başka bir renk göndermiyor. Gözlerim bir türlü ara vermiyor. Ne yağmurum ne de acım dinmiyor. Saçların peşimde ölüm emriymiş. Ellerin döşümde idam yeriymiş. Gözlerin hasretin kör hançeriymiş. Göğsüme yaktığın yere iniyor. Saatler beynimde seni vurunca, gönlümü kıskançlık ipi sarınca, her gece içimi yiyen karınca, her sabah doymadan geri dönüyor. Yerlere yapıştı diz kapaklarım. Un gibi inceldi göz kapaklarım. Nasıl baş ederim, nasıl atlarım? Gece var gücünü bende deniyor. Sabaha kar sayıp benden gideni, aşkınla bir olup yanıyor beni. Düşmanım eğiliyor bendeki seni, beni içeriden vurup yeniyor. Koş yetiş bebeğim, sardı her yeri. Gel defet başımdan, gel götür geri. Nedir bu vakitsiz kanat sesleri? Üstüme simsiyah kuşlar konuyor. Bu nasıl sevda? Bu nasıl mantık? Üşüdüm, buz kestim, tükendim artık. Adını göklerden alan yaratık. Gel gör, göz bebeğim bile donuyor. Yaşamak yürekte yarım umutmuş. Düşlerim ruhumu sımsıkı tutmuş. Güneşim doğmayı sende unutmuş. Geceler geceyi bende tanıyor. Bende bir haller var, bende gariplik. Deli diye bakma yüzüme dik dik. Aşkın kalın zincirmiş, ben ince iplik. Koptum kopacağım, canım yanıyor. Peki efendim, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz.